Evet, biz yakıtımızı aldık. Değil mi Dilek?
Evet.
Güzel bir şekilde şimdi gidişimizi yapacağız. Şimdi önce bir kapatalım. Evet. Bir kademe yaktırdık. Pasifler söndü. Çalıştırdık ve aracımız boşta. Bire aldık. El frenimizi indiriyoruz. Heh, gitmeden önce direksiyonumuzu biraz çeviriyoruz. Çevir, çevir, çevir. Çünkü biz şu aradan gideceğiz, tamam mı? Burada önemli olan şey nedir? Yarım debriyajını bırakmamak, tamam mı?
Evet, tamam.
Eğer yarım debriyajını bırakmazsan güzel bir manevranı yapabilirsin. Hep böyle dar yerlerde yarım, yarım, yarım manevramızda yarımla yapıyoruz. Hiç gaza gelmedik.
Evet.
Güzel bir şekilde aracımızı fırlatmadan heh, yarımla manevramızı yapa yapa şimdi o badireyi atlattık değil mi? Şimdi yarımı bırak gülüm.
Evet, oradan çık.
Hafif gazla devam edip o dur levhasının orada duracağız. Ve ana yola bir bakacağız. Biraz daha gidelim. Sağdan sağdan gidiyoruz ki dönenler olursa sıkıntı yaşamayalım. Şimdi debriyajına basıyorsun. Fren frenle biraz frenden bırak. Meylet biraz sağa doğru bir duralım. Evet. Şimdi gelen var mı?
Yok.
Hadi bakalım. Yarım debriyajla sağdan girdiğimiz için sağdan çıkıyoruz. Hadi bakalım. Yarım, yarım, yarım. Hafif gaz ver. Yarımını bir müddet bırakma. Ve güzel bir şekilde ana yola çıktık. Harika. Dilek, aferin sana.
Harika hocam. Evet, yaptık vallahi.